Ulan, ulan Nasik'i de patlatmışlar şerefsizler ya. Ulan Nasik'ten ne istediniz? Dayım. Alo Hasan. Yoksa Mert'ten haber mi var? Senin uğursuzlara haber var. Polis dinlesin dinlesinler. Mustafa Kerimcan yakalanırsa... ...kim nerede alsa sana haber versin. Hiçbir işle uğraşma, sadece bununla uğraşacaksın. Bana bak... Yoksa bacaklarını kırarım senin ha. Hemen dayı. Sen merak etme. O iş bende. Neydi o doktorun aleti? Stetofon. Stetofon aynen. Onunla böyle emdirteceğim bütün polis telsizlerini kulağıma. Sen merak etme dayı. Tamam dayım. Dayı yanında mı be? Ha dayımın oğlu. Ver de bir sesini dayım be. Ha? Sesini duyacakmış abi. Gerizekalı. Uyan, uyan. Kalk, kalk. Kaç gündür uykusuzsun lan sen? Vallahi içeri girdiğim günden beri herhalde baba ya. Bir şey olmaz hiç. O her yerim tutulmuş ha. Allah. Yok mu bir haber baba? Senin doğduğun gün babam bana ne demişti biliyor musun? Babam oldun şimdi sen Feridun Efendi. <laughs> demişti. <laughs> gülersin ya, gülersin. <laughs> Allah. Pişman mısın baba? Hı. Pişmanım ya. Hem de nasıl pişmanım? <laughs> Şu sırada bak. Ulan bütün gece horlayıp durdum be. Bak, çocuk dediğim öyle sevimli ol, sevimli ol. Bak lan keşke senin yerine şöyle çiçek gibi bir kızım olsaydı. Zaten şimdiye kadar çoktan uyanmıştı. Kahvaltıyı hazırlamış, çayı yapmış. Hı. Babacım, babacım deyip gülüp böyle yanaklarımdan öpüp beni uyandırmıştı. Acı bu baba ya, baba ya. Ben çayı şekerle içiyorum. ya. Gülersin değil mi? Gülersin ağlanacak halimize. Babacığım, babacığım gel bir yanaklarından öpeyim Hadi seni. lan yürü. <laughs> yürü lan. Şuradan. Ne <laughs> dur lan? Canım babam benim, canım babam. Aslan babam benim. Yalnız kelepçe hoş olmadı çocuklar. Kusura bakmayın komiserim de siz bizi katlar ikiye yırtarsınız. Aranan komiser Mustafa Kerimcan elimizde. Beykoz'dan emniyete doğru hareket halindeyiz. Buna ha bak beni deli etme. Çekip durma şu burnunu. Abi arabada mal var. Evet sensin. Yok abi öyle değil. Çok mal var. Senin malın devamından var. Bakajda. Manyak manyak konuşma. Ben bütün Türkiye beni arıyor. Senin geri zekalının yüzünden yakalanıyorum. Abi benim ne suçum var ya? Yardım et dedin ettim işte. Abi bak çok mal var. Abi benim başım dönmeye başladı. Bir çocuk havuzu ağzına kadar dolar ya. Öyle mal var. Seninkinin birebir aynısı. Ya çocuklar, siz başka bir operasyondan falan mı geliyorsunuz? Yani bagajda bir şeyler olabilir mi? Narkotik falan. Yok komiserim, araba sıfır. Biz daha bagajı açmadık. Sus, sus Ya yok, sizin bu arabanın arkada mal var. Tamam, arabayı sağa çekelim. Bir bagaja bakalım. Ha yok. Yani bu araba takla atar anca öyle durur. Kusura bakmayın. Emniyete kadar durmak yok. Kusura bakmayın komiserim. Ah, geberteceğim seni. Gerçekten geberteceğim seni. İçeride birlikteyiz. Her gün hesabını soracağım. <laughs> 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 ne? Söyle Hasan. Bulduk dayı. Kavacık'taki bir börekçi diyorlar. MKC'yi oradan almışlar. Ha. Hı. Ben biliyorum o börekçiyi ya. Böyle kıymalı börek yapıyor. Leş gibi ama ha. Peynir üstü fena değil. Ama yani, yani. Yalnız MKC var ya bak mapusta karın ağrısından duramayacak. Ben sana söyleyeyim. Ya, patates yeseydi o da fena değil ama... Neyse dayıcığım konuyu uzatmayalım. Beykoz Emniyetine götürüyorlarmış MKC'yi ya. Tamam. Beykoz'da almışlar. Beykoz Taşan'ın yeri değil mi? Hı hı. Baba sen bir dur bak sana patlayacak bu iş. Sen karışma ha. Taşan. Senin ekipler benim evladımı almışlar. Kimi müdürüm? İyi hoş da. Sadri'nin katillerinin ekmeğine yağ sürüyorsunuz bu gidişle. ha? Ne emredersiniz müdürüm? Bak. Kılıçlı'da eski bir benzinlik var. Ekip arabasını oraya çeksinler. Benim kardeşimle bir konuşmam lazım. Müdürlükten önce ama. Ama müdürüm... Pardon. Duyamadım. Anlaşıldı müdürüm. On dakika içinde dediğinizi yaptırıyorum. Tamam, tamam. Taşan, Sadri'nin de benim de sana hakkımı seler yavrucuğum. Mert. Sakin ol kendine mukayyet ol. Bir şey yapmayacak mısın? Sus, sus. Zaten kafamda deli sorular. Şeytan gibi fısıldama kulağıma. Abi gözünü seveyim çıkar bizi. Ben sana yardım ettim. Mağdurum ben şu an. Oğlum arkadaşlar polis. Başka biri olsa tamam birinin oyununu kırayım öbürünün camdan atayım... ...sonra arabayla takla atalım. Ama arkadaşların ne günahı var ha? Doğru, doğru. Taşan müdür arıyor. Müdür beni niye arıyor abi? Bu ne biçim bir gün oldu ya? Açsana abi. Ee, müdürüm buyurun. Nasıl? ha, <laughs> yok sağır değilim de müdürüm ya şaşırdım. Emredersiniz, emredersiniz müdür. Hangi müdür o? Ne diyor? Bu Kılıçlı'daki eski benzinliğe gir, benden haber bekle diyor. Ne haberi ya? Ne bileyim oğlum ne haberi, ne bileyim ne haberi. Adama nasıl dedim, lafı kuyruk sokunma gönderdi, duymadın mı? Ne haberi diyor ya? Cem aralasana. Olmaz komiserim, Lan oğlum madem suçlu gibi davranacaksın o zaman neden komiserim diyorsun? Saygıdan komiserim. O zaman cema açın. Açamam komiserim kaçarsınız. Nereye kaçacağım ha? Elim kelepçeli. İki kişisiniz ve belinizde silahlar var. Efsanesiniz komiserim siz kaçarsınız. Ne işe yaradıysa efsanelik. Tamam o zaman bari biriniz çıkın bagajın ne var bir bakın. Bruno'nun burnu yanılmaz. Çıkmak yok komiserim. Cezaevinde bu burun ziyan olur komiserim. Tamam bak söz veriyorum ben kendi ellerimle koparacağım o burnunu tamam mı? <laughs> Potasyum at? Ne oluyor lan? Lan durun barca komiserden sakin lan sakin. Komiserim? Komiserim. <gülüyor> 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 ne yapıyorsunuz oğlum bu dumanda içeride? Manyak mısınız siz? <laughs> oğlum atsana anahtarı. <gülüyor> <gülüyor> Ver. Ne yapıyoruz? Her yaptığın zarar sen dursan mı biraz? Vallahi. Dünkü yaptığım efsanevi... ...kahramanlığı unutmam. Vefa gerçekten semt adıymış. 24 saatte iki oldu öğreniyorum. E sen bir şey... ...bulabildin mi bari? Beni kaçıran aracın plakasını. Sen? Benim malım bağlı olduğu adama. Bırak abi ya bağlantı falan. Güzellik burada, güzellik burada. Kuzu gibi yatıyor işte. Oğlum tutturdun bak. Arabanın poşetleri hala duruyor. Senin ayarların bozuldu. Ne istiyor lan böyle köpek gibi? İşte bagaj dolu toz var diyor benimkinden. Sıfır kilometre aracın bagajında. Buram buram kokuyor işte ya. Çekil. Vay. Aslanım, siz nereden aldınız bu aracı? Serif, yandık zaten. Daha da yakma bizi ne olur. Size bir şey olmayacak. Biz aklanalım, alacağız sizi yanımıza. Rahat olun siz. Oğlum, hani açmamıştınız bagajı? Ha? Nasıl geldi bu mal buraya? Serim, biz bizim araba çalışmayınca işte bunu da otoparktan aldık. Bu işte yeni araçları koydukları otoparktan. Emniyetin otoparkından. Yok. Emniyete daha teslim edilmedi araçlar. Yarın vereceklermiş. İşte o Gebze'deki büyük otopark. Kaç araba var? Üç bin falan dediler. Eğer bu mal benim evden çıkan malla aynıysa o zaman bu arabayı getiren adamlar da... ...bizim aradığımız adamlar. Aynen.